Buralara hoş geldiniz yayına. Biz direkt oyuna daldık. Hacıt bilmiyorsun da. You've not enough, you not enough minerals yani.
Hı. Hayır la sende de aynı şeyi veriyor değil mi?
Hey ya.
Ha, onlar standart.
Standart herkese you not enough minerals.
Protostoçası yok mu onun? Çukurum yok artık.
<laughs>
<laughs>
Çokomel, Tadelle, <laughs> Toblerone.
Aha geldi lan. Kim geldi? Zerk.
Zerk.
Harbiden kahverengi Zerk.
Abi kahverengi oluşundan belliydi onun.
Sana geliyor. Yo, durdu burada. Sapık çıktı. Beni izliyor.
Seni izlemesi kötü bir fikir. Sen ilk başta marin basacaksın, tarayacaksın yukarıyı.
Lan! Gerizekalı. Shift yerine caps lock'a basmışız.
Evet, değişikmiş o da.
Para para. O ne la? Para toplasana ibne.
Nene kanka?
Adam götürmüyor la şeyini.
Unutmuştur.
Bence de unutmuştur. Aa, kaçmaya başladı. Sana geliyor. <clears throat> Biliyor mu oğlum sen de marin olmadığını?
Henüz bilmiyor. Ayrıca henüz artık zilotum olduğunu da bilmiyor. Kehe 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 kehe. Gehen gehen gehen.
Geliyor. Evet, ilk marini bastık. Hayırlısıyla. Cuma'ya yetişir ilk Cuma'ya.
Maşallah maşallah. Aha.
<clears throat> Ha siktir, şeyi unuttum.
Kastı bir. Neyi unuttum?
Supply depo muhabbetini unuttuk.
İşte. Kimlerle oyun oynuyoruz?
Ya ne supply deposu ya?
Oo. Benim Zergling şey Zealot daldıydı adamın işçilerine de Zergling bastı. Öldürürler artık. Öldü.
Kim ne anlatıyorsun lan?
Karşındakine saldır oğlum. Şeyi Zergling'in yani Zerglerin kahverengilerin şeye bastım. İşçilerine daldım.
Onun zaten şimdi supply deponun biri gitti. Tam senin base'in ortasında Marines aldı. Anam yolda kanka şey var.
Ney var?
Zergling var 5-6 tane peşimde. Nerede Zealot'un?
Gördüm. Öldü.
Sana saldırıyor.
Ha siktir ya.
Oğlum oyalamaya çalışıyorum da. Şey nerede? Heh, çok güzel. Ölmek üzere.
Aa!
Hay sikeyim ya. Tam şeyi öldürüyordum.
Ya şey gitti lan. Ha siktir. Oğlum ikisi hepsi bana daldı.
Abi noob diye aldığımız şey çıkıyor. Pro çıkıyor ya. Dalıyorlar mı hala? Aa, bana döndü.
Evet abi base'leri benim base'i patlattılar.
Bana döndü. Bana döndü. Lan çok fena vuruyor abi bu şeyler ya.
Adam üretemiyorum. Adam üretemiyorum. Yıldızları patlattılar. O bu da patladı. Bitti oyun.
İşçilere saldırıyor.
Sen niye Terran'a dalmıyorsun hacı abi? Zerge daldım diyorum. Hiç orada geziyorum benim base'de.
Lan oğlum adamım yoktu zerge daldım dediğinde.
Ya bırak, benim base'imde iki tane marine'in salak salak dolanıyordu.
Salak salak dolanmıyordu oğlum. Şeyi kovalıyordu. Ne onun ismi? Overlord'u kovalıyordu. Overlord'u öldürebilseydim.
Oo. Oo haklısın kanka.
24 canı kaldı.
Doğru, o ölseydi kesin kazanırdık ya. Onu <laughs> keşke onu öldürebilseydin hacı, o zaman %100 aldıydık oyunu ya.
Gerizekalı.
Biz nasıl yaptık bu hataya, nasıl düştük ya?
Sen bir kere adamın bilmem neyine saldırıyorum dediğinde adamın ölmüştü. <laughs> Ben olaydan hiç haberim bile yok.
Ya hacı ben yukarıyı yoklamaya gönderdim.
Birlikte hareket etseydik
Ben zerkleri yavaşlattım. Sen de karşıya iki tane marin ataydın.
deseydin amına koyayım. Öldükten sonra söylüyorum.
Ulan dedikten sonra geldin benim base'de Overlord avlıyorsun.
E ne yapayım? Marinleri evde zor tutuyorsun.
Ha gene geldi tipini sevdiğim Looper.
<laughs> Looper şeyden ilk defa görüyoruz.
Olur mu lan, ilk oynadığımız adamlar işte.
Yok lan. Looper değildi o. Aha. Gidiyoruz mu?
Yallah.
Bunlar iyi gibi.
Gitti eleman.
Lek Arcan. 3 kişiyiz ya, gelir buraya.
Hadi yolla.
Bunu banlıyor.
Niye?
130'a 153 diyor.
La oğlum 8'e 9 dediğin adam da tecrübeli.
Tecrübeli.
Bizim gibi yeni şey hesabını silip yeniden yükleyen sıfırlanıp geliyor.
Bizim gibi derken.
Biz de zamanında oynamadık mı?
Ben hiç öyle bir şey yapmadım kardeş.
Oğlum biz zibilyon tane oynamadık mı zamanında?
Nereden oynadık? LAN'dan oynadık. 3 vs 3 diyor.
Ya yemin ederim geri zekalı bu herifler ya. Oğlum Bloodbath 4 kişilik harita yazıyor orada. 2 vs 2, 3 vs 2'ye şey 3 3'e takılıyor tipler. Adam üzüldü la.
Banlıyorum bu piçi.
Adamın kalbini kırdın la.
Siktir git. Siktir git. Sevmem öyle adam. <laughs> Geri gelecek bak şimdi. Aha. Aa bu çok iyi. Çok iyi bu adam. Go go.
Ha, go go bekle.
<laughs>
Gitti lan adam.
Lan gitti adam.
Oğlum. <laughs> Looper en son bir <laughs> unhappy emojisi yollayıp gitti. <laughs> Adamla baş başa kaldım, oynayayım mı? <laughs>
Oyna oyna. Lan ne güzel, tam dişimize göre adamdı ya.
O da öyle dedi muhtemelen. Sonra dedi ya beni hiç geliştirmiyor bu ya.
Aha geldi bak kankam.
Ben oynamayayım ya dedi herhalde.
Kankam geldi. Aha bir tane daha geldi. 52'ye 60. Fena değil.
O ne la?
Hadi oynuyoruz mu?
Vururum. Vurum vurum. Hadi bakayım. Oyna.
<clears throat> Ya bu bebe harbi noob, şey seçmeyi unutuyor.
Oğlum Loopet yeni değil mi?
Yok la, az önceki çocuk 8'e 9 mu ne işte?
Hayır, o Looper. O Looper'dı lan.
He. Oo Protoss.
O zaman biz de Protoss.
Vururum da Terran olmuş.
Protoss'a Protoss o zaman. Atara atar, gidere gider.
Abo! Ne oldu lan?
Ne oldu?
Eşleşme güzel oldu.
Eşleşme güzel oldu da sonunu Allah iyi etsin.
Bakacağız.
<laughs> İşimiz Allah'lık.
Ya sikeceğim, biri düşecek şimdi.
Not enough minerals. Yeter artık.
Bizde de kardeş.
Minerals'ımız olsun istiyoruz. Hak. Ekmek. Minerals. Aha gidiyor birisi.
Vallahi gidiyor.
Kristal basmış.
Nasıl?
Adam kristal basmış diyor.
Basalım. Basmayak mı? Kristal de mi basmayak?
Bas kardeş, yakışır.
Minerals'ına.
Gateway mi barrak mı? Gateway mi barrak mı? Hadi bakalım.
Bakayım.
Gelen giden yok.
Yarısı. Bakayım. Yarısı. Önce Gateway hacıt.
Amına koyayım. Civata yok, somon yok tabii, ne olacak? İki ışık tamam.
<laughs>
<laughs> Öyle binayı ben de yapayım. Bizimkinde alın teri var oğlum. Emek var. Anam şey geldi la, işçi geldi.
Ya bu geri zekalıların birbirlerine takılmalarına da hastayım ya.
Oo, şey bunker yapıyor benim girişime.
Aha.
Ama elinde patlayacak.
Diğer Protoss da benim base'e bunker yapıyor.
Elinde patladı ama.
Allah kahretmesin.
<laughs> Ne oldu lan? İyi misin?
Adam benim oraya savunma binası kastık. Girişimi kapattı.
Yaptı mı?
Yaptı.
Oğlum bunlar da mı arkadaş lan?
Olabilir.
Bir dakika. Savunma binası ne yaptı? Ha abi.
Abi ya 3 atışta bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hay sıçayım. O çok kötü.
Ya bu herif 3 atışta nasıl Zealot'un yarısı canını indirir ya?
Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bak abi iki atışta öldürdü ya. Kafayı yiyeceğim.
Oha, ta nereden nereye vuruyor ya? Abi ne yapacağız?
Abi zikerim böyle oyunu ya. Ben çıkıyorum. Aa yeter ya, sinirim bozuldu abi. Bu mudur ya?
Aa, aa yeter ya.
Sıçacağım Hacit abi. Bu mudur? Bu oyun mu lan bu?
Bu ne ya? Amcık herif götüne girmiş, kristali basmış orada.
Çektiğimiz çile mi lan çektiğimiz çile mi lan?
Sen uyuyor mu?
Oğlum yukarı bey yapsam base'i işçilere dalıyor.
Uyuyor mu sen orada?
Aşağı yapsam yukarıya bina yapıyor.
Ya siktir git, konuşup durma vır vır.
La bir konuşmaz.
Adam götüne girmiş, kristal yapmış, bitirmiş.
Ya adam götüne girmiş, adam yanına kristal yapmış diyor.
Daha senin haberin yok.
Kendisi orada iki tane marinle koşturuyor. Birazdan zerkler basacak base'ine. Bırak ya.
<laughs> Siktir lan.
Hadi oradan. Çükümün terranı.
Ben gayet iyiydim, rahattım.
Çükümün terranı. Rahattın tabii. Çünkü adamlar beni şey görüyorlar orada, tehdit görüyorlar. Adam akıllı gelişen bir tek Afakan var.
Tabii canım. <laughs> Tehdide bak.
Önce Afakan'a dalalım.
Tehdide bak.
Kardeş şans mı bu?
Kırmızı kırmızı.
He? Kaç oyun oynadık? Hep bana önce dalıyorlar Protosken. Neden Hacıt?
Aynen, aynen.
Şans mı? Değil. Neden? Çünkü tehlikeli olan benim.
Aynen, aynen. Oğlum bağırma zaten kulakların gidiyor.
Neyim kulaklığım gidiyor lan?
<laughs> Mikrofonun kaldırmıyor.
Ya bırak ya. Benim kalbim kaldırmıyor artık.
Bağırdıkça sesi kesiliyor.
Ya bırak ya. Ya bırak ya. Bırak. Vallahi bırak. Oynamıyorum.
Geliyorsan gel. Başlayacağım bak.
Başlayacağım böyle oyuna.
Adamlar geldi. Basıyorum.
<laughs> Bas.
Hadi la. Vururum.
<laughs>
Değiştir, değiştir, değiştir. Ay sıçayım. Adamları yönlendireceğiz diye sıçtık. Abi Protoss iki kişi aynı anda bir yerden mineral topluyor değil mi?
Hayır.
Şu girişine bir adam koy, kurban olayım.
La oğlum girişi.
Kristali girişe yakın bir yere koy ya.
La oğlum geçen oyuna kadar öyle yapıyorduk. Adam içeri sızıyor o zaman. Ben de buraya koydum.
Bağırma bağırma.
Bu sefer de bu oldu.
Bağırınca sesin kesiliyor.
Ya kes konuşma.
<laughs> Kulaklık kaldırmıyor mikrofon.
Ucuz ucuz Apple şeyler alacağına git adam gibi ürün al.
Ucuz olmadığını sen de biliyorsun Efekan.
Pahalı ve dandik şeyler alacağına o zaman.
Oo Zerk geldi.
Isırsın seni.
Sana geliyor. Çay içiyor pezevenk. Bana da bira içiyorum diye hava atmıyor mu? Hadi ne yaptın? Nerede Gateway?
Geliyor.
Girişine bir adam koy girişine. Gene yiyeceksin aynı taktiği.
Girişine adam koyamam şu an.
Şu yukarıdaki mineralin köşeyi ha orayı aç. Embesil gibi oynuyor ya.
Babanın şarap çanağı ha.
<clears throat> Bilmiyorsan bırak oğlum şu oyunu. Böyle bütün full upgrade yapıp Battle Cruiser beklemeye benzer. Ha siktir geldi ya lan.
Ah geber.
5 tane Zergling var.
Geber. Kapıya bir bunker koyamadın mı birader? Kapıya bir bunker koysaydın keşke.
<laughs>
Bilmiyorsan oynama hacıt. Kapıya bir bunker bile koyamıyorsan oynama hacı bu oyunu.
Ne bunker oğlum, şey yapamadık daha. Barak yapamadık. Hadi nerede şeyler?
Neyler?
Zilotları bekliyorum.
Zealot yok hacı.
Ne zaman gelir?
Kapıya bunker koydum. Kusura bakma. Geçen oyundan öğrendim ben nasıl oynanacağını. Senin taktiklerin sayesinde şimdi öyle şeyler yapıyorum.
Sana geliyor.
Gelsin bakalım.
Geldi.
La hemen mi biter bunun canı ya?
<laughs>
Hemen mi patlar la?
Süpersin.
Hemen mi patlar la?
Kapıya bunker yapmış. Amına kodum nasıl uçuyor ya?
Oğlum koşturma upgrade'ini yapmış lan şeylerin, Zealot, Zergling'lerin.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Oha ya.
Koşturma. Upgrade'ini yapmış eleman.
Of. Ne koydu la? İşte bu.
Game over.
İyi kötü kurtardık. Sen Allah belanı versin ya.
Ay.
Ya bir kere de iyi bir haber ver ya.
Pezevenk. Önce niye bana dalıyorlar?
<laughs> Altı, altı tane altı,
Ha? Önce sana gelip bakıp ha tamam bu salaktan bir şey olmaz deyip neden sonra hepsi bana dalıyor?
altı tane Zergling geldi.
Hı? Hı? Söyle bakayım bana.
Gerizekalı sana da geldi.
Söyle bakayım bana.
Sana ne yaptı sanki? Seni bıraktı çıktı.
Sana geldi, baktı. Ha tamam bu salaktan bir şey olmaz dedi.
Ha.
Sonra geldi bana daldı, beni bitirdi.
Seni nerede bitirdi la? İki vurdu. Ondan sonra geri bana geldi. Bu salaktan hiçbir şey olmaz diye.
Oğlum manyak mısın sen?
<laughs> Önce Terran'ı bitirelim diye.
Bitirdi aşağıyı, bitirdi. Kaç tane zealot yedi? 4 tane zealot yedi herif orada.
Ya sesini kesip oynayacaksın mı? Yoksa vır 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 konuşacaksın mı ya?
Hacı valla videoyu izleyenler görüyor kimin konuştuğunu.
He he.
Bıdı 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 her şeyde bir laf. Yok onu mu yaptın? Yok şunu mu yaptın? <laughs> İbne Tor.
<laughs>
<laughs> Yavşak pezevenk.
Burada kalabalık etme. <laughs> Çık dışarı.
Oynamıyorum lan ben, siktir gitti <laughs> yavşak.
Oynama. Ben de karşı iki bilgisayar atarım. İşçilerini koştururum.
İyi, en azından kazanırsın belki birazcık.
Ne sandın?
<laughs> Yavşak ya. <laughs>